Şu an Alato Meydanı'ndayız. Kırgızistan'ın. Bütün devlet daireleri burada. Kırgızlar bayram namazındalar. Şimdi askerler çömeldiler. Arka tarafta bayram namazı kılınıyor. Ve arkada yemeğimizi yedik.
Fotoğraf çekiyor. Hep dua ediyor oturmuş, ellerini açmış, sen fotoğraf çekiyorsun. Artist.
Bişkek'ten çıkalı iki saat kadar oldu. Burana Kulesi diye bir yere geldik. Burada heykeller var.
Almanlar.
Bir müze.
Ama orijinal değil herhalde bunlar, değil mi?
Buradan içeri giriyoruz. Etrafta yüksek dağlar var. Yavaş yavaş kuleye çıkıyoruz. Bu kule kırk metreymiş. Depremle yıkılmış. Şimdi yirmi metreye indiği söyleniyor. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Kulenin içi karanlık.
Tersten mi çeksin?
Demir bir kapısı var. Oradan giriyoruz. Ne oldu?
Benim yükseklik korkum var, buyurun.
Ve girdik kuleye.
Oo.
Bir tane ışık var.
Bura bayağı kötü arkadaşlar.
Oo, çok karanlık.
Karanlık mı?
Karanlık. Onun için çıkmamız biraz sıkıntılı. Dur bakalım.
Kafa lambası burada lazımmış.
Evet.
Bakıyorum. <laughs> Devam etsem mi etmesem mi? Yemek de tehlikeli olabilir.
Evet, kafa lambası burada lazım hakikaten. Yavaş yavaş çıkıyoruz.
Çok mu dar? Tepe lamba olmadan sakat. Ya iniyorsun tepe lambayı ayrı.
Burada böyle bir şey var. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Arkadan kim geliyor?
Ben.
He, buradan inerken nasıl görüyorsun?
Ancak bir kişi çıkabiliyor buradan. İkinci bir çık kişinin çıkması mümkün değil.
Günün ışığından faydalanın.
Yavaş yavaş çıkıyoruz. Evet.
Durun bir dakika.
Merdivenler ahşap. Az kaldı. Evet.
Ve çıktık. Böyle bir şey.
Ses durma var. He.
Böyle bir yer.
Ya.
Ah çekeceksin.
Burası
Şimdi kuleden aşağıya doğru iniyoruz. Yalnız merdiven çok dar.
Beni çek. <laughs> Çektin mi?
Böyle yavaş yavaş iniyoruz. Karanlıksın ama.
Karanlık mıyım?
Evet, kafa lambası olsa
Bak şimdi geliyor ama lamba.
Bak geliyor, ışık geliyor şimdi, dur.
iyi olacak ama kafa lambası yok.
Yok.
Bak ben buradan ışık veriyorum işte. Bekle orada.
Tamam.
Bekle, ben şuradan ışık vereyim.
Evet.
Oldu mu?
İniyoruz böyle yavaş yavaş.
Var değil mi? İlerleyeyim mi?
Kafa lambasının bende olması lazım. Burada bir Kırgız çadırı var.
Evet. Biz de Kırgız kızları olarak geldik.
Girdiniz mi içeri? Nasıl içeri?
Girdik.
İçerisi kokuyor.
Kokuyor. Kokuyor. Evet, bildiğin yani at kokusu gibi.
Niye kokuyor? Ha, hediyelik eşya satıyorlar galiba.
Keçi evet. Sanki şey olmuş.
Giriyoruz içeriye. Evet. Burada bir Kırgız çadırı. Hediyelik eşya satıyorlar. Kartpostallar var. Demin gezdiğimiz kulenin fotoğrafları.
Сүрөткө тартпаңыз, чекпеңиз. Юрттан эле тартсаңыз болот, это
Burada kitaplar var. Değişik hediyelik eşyalar. Taşlar. Şöyle bir çadır. Yurt çadırı.
Сувенир алыңыз.
Bu mesela siz Efes şehre önce gittiğiniz ise gördünüz, orada su borular var, keramik.
Evet.
Ve su sistemi çok iyiydi. Hem burada da tam aynısı.
Kanalizasyon.
Ee, mesela burada bakarsanız e, hem e, küçük borular hem büyük seramik borular var.
He, kanalizasyon.
Yani her evde jacuzzi vardır. <laughs>
Lan eski Balasagun şehrinden çıkan kalıntılar, taşlar.
Bu yazısının maketi var.
Bugün bu şimdi bu yeni kuruldu.
Büyük ihtimalle bayağı bir aşağı gibi. Evet. Ama bir fotoğraflarda gördüm çünkü. Böyle maket yapılmış, fotoğrafı çekilmiş.
Evet, evet. Evet, evet, o çünkü eskiden bina buradaydı, o müze.
Hmm. Belki de onun içinde.
Onu daha burada tam bitmedi.
Burada da İpek yolunda olduğu için e, şey, e, değişik dinlere ilgileri ilgili e, eşyalar bulunuyor. Mesela bu e, lotus, bu Budizm dininin bir, bir simbol.
Hmm.
E, sonra Hristiyanların e, yani mezar taşları var burada. Hristiyanların e, Haç.
Hmm.
Aha, evet. Nestorians. Sonra Arapların e, biraz var.
Üst üste süper güzel. Şey.
Aslında burada şey fotoğraf çekmek izin ver, vermiyorlar ama hiç kimse
Yasak mı?
Böyle küpe paralar atılmış.
Bu da e, belki büyük bir biliyorsunuz. Bu Zoroaster dini şimdi İran'da e, en son İran'da çok yaygındır. E, Zoroaster dini. E, onlar Zer, aha, evet, evet.
Zerdüşt. Zerdüşt.
Onlar e, insan, ölen insanın kemikleri böyle bir e, şey topluyordu ve duruyordu burada. Çünkü onlar şöyle düşünüyor. Her insanın iki ruh var, ikinin arasında birisi bir şey üretiyor, birisi kötü bir şey.
Kitab-ı Bilik. Yusuf Has Hacib'in kitabı.
O ama insana bağlı, kendisi bilmiyor.
Hı hı.
Sonra insan öldükten sonra onlar düşünüyor, e, insanın en önemlisi ruhu, beden, beden hiç önemli değil. O yüzden böyle e, sirkus gibi böyle yuvarlak ama üst kısmı açık böyle bir alan vardır onlarda. E, ortada delik var. Oraya bedenleri koyuyordu.
Kuşlar gibi.
Kuşlar yiyor. Sadece kemik kaldığı zaman ortaya şey, e, o deliğe atıyorlar kemikleri. Yani bitti. Ama mesela böyle özel böyle Tower of Silence denir onlar. Sakinlik kule mi?
Bu seramik borular
E, böyle bir e,
Hı hı.
şehirdeki kanalizasyon sisteminden çıkan borular.
bina yok ise yine bir bırakıyorlar. İnsan e, sadece kemikleri kaldığı zaman böyle bırakıyor ve onu ayrı bir yere saklayabilir ve evde bile saklayabilir.
Bunların hepsi seramik. Evet, ne burası?
Bunlara taş balbaldarı ya da Türk balbaldarı diyoruz. İşte Göktürklerin, Türklerin yaşadığı e, coğrafyalarda mesela Moğolistan, Kazakistan, Kırgızistan'da çok yaygın.
Evet.
Bunlar altıncı onuncu asırlar arasında yapılmış. Bazen adamlar, kahramanlar öldüğü zaman onların şeylerini ölümsüzleştirmek için yapmışlar.
Hı hı.
Şimdi görürseniz çok farklı farklı, birbirine benzemiyor. Bazıları şarap tutuyor kadehte.
Hı hı.
Küpeleri bile var. Göstereyim buyurun.
Bakalım.
Saçları var uzun, örülmüş böyle.
Bunlar herhangi bir insan. Yani şey kral mıral herhangi bir şey değil.
Evet, evet görüyorsunuz. Kadeh, kılıç.
Kadeh var elinde. Kılıç var.
Küpesi var, görüyor musunuz?
He, kulağında küpesi var.
Bazılarında, hepsinde değil, evet. Saçları böyle Cengiz Han'ın gibi.
Evet.
<laughs> Ama ondan öncekiler tabii. Bunun saçı yok ama bazılarının saçları var. Orada daha belirli, görüyor musunuz?
Burada başka bir tane var.
Hepsi değil mi aslında?
Evet, taşa çizilmiş.
Evet.
Bunun da küpesi var.
Evet. Kulak, kulaklarında küpeleri var.
Bizim arkeolog hoca göstermişti o.
Küpeler görünüyor.
Çok şeyi anlatıyordu.
Ha.
Saçlarını gördün mü? Şey bile, e, ne dövme bile yapıyorlar.
Burada kazı alanı görüyorsunuz yine.
Aa, bunu bakın şeyleri var.
Şuradakiler çok net.
Onlar ne?
Şeyleri, şeyi var, gördünüz mü? Ne diyordu?
Hmm. Kolye, kolye.
Zinciri böyle, e, kolye. Kolyesi var bakın.
Kolyeleri var. Evet. Kulaklarında.
Süslü, bıyık.
Evet.
<laughs> Sizin Araplara karşı şeyiniz var galiba.
Şunlar, şunlar daha net.
Evet. Kolyesi vardı onun. Evet. Bunlara bakarak işte tarih nasıl giyiniyorlardı, ne ediyorlardı. Erkekler mesela küpe takıyorlarmış.
Üstlerinde üstlerinde yazı yok ama.
Evet.
Sadece resim yapılmış.
Evet.
O küpe neyi gö kolyesi neyi
Benzeterek.
Bu kırılmış.
gösteriyor?
Önceden kolye takıyorlarmış.
Ha, erkekler.
Küpe takıyorlarmış erkekler tabi.
Ha.
Saçları uzunmuş bazılarının var.
Hmm.
Bu çok belirgin değil mi?
Onun nesi var? Küpesi nerede bunun?
Bunun küpesi yok mesela.
Ha.
Belli değil ama bazılarınınkinde var.
Bu başka bir taş.
Ben, ben bildiğim kadarıyla askerliğini yapan erkek küpe takarmış. Ayrıcalığını göstermek için.
Evet.
O onu gösteriyor diye biliyorum.
Burada böyle bir sürü taşlar var.
Öyledir, evet. Baksana bizim küpeleri takılan.
Kılıçları var ve küpe de, küpe de şey gösteriyor. Askerliğini yaptı ve geldi.
Daha Makul ağay. Bunun da kolyeleri var, görüyorsunuz.
Ha.
Bu arkadaki dağlar ne dağlarıydı?
Alato, Tianşan işte bunlar.
Alaton.
Alato, Aladağ.
Aladağ.
Evet. Buyurun.
Ha.
Tanrı Dağı işte. Şey, e, gidiyorum.
Tanrı dağları dediğimiz dağlar mı?
Çabuklaşmamız için çünkü yolumuz da uzun daha.
Gidelim.
Bu Tanrı dağları dediğimiz dağlar mı?
Evet.
Evet.
Buralarını hepsine bu kuzey taraftakileri Tianşan yani Tanrı Dağları sistemi.
Tian Shan.
Evet.
Evet.
Şimdi bir yere geldik, yemek seçiyoruz ama karar veremiyoruz. Rehberimiz Ernest bize yardımcı oluyor.
Что еще можно им
Hepsinden çeşit yapacağız. Yan masadan bakıyoruz.
Bakalım çok açız. Çok acıktık.
Buradaki rak
Не, не. А, эме?
Ekmekten de alalım.
Может, куриный один шашлык,
liste bize bir şey ifade etmiyor.
Ernest.
сколько кусочков? Mesela şey, şey e, tavuk bir şiş orada sekiz tane parça var.
Acaba balık
Onu da ortaya.
Tavuğa gerek yok, hayır. O Ernest, o ekmekten istiyoruz biz de.
Yok, tavuk olmasa
Ekmek gibi şey olan şöyle yuvarlak ekmek var ya.
Hangisi?
Masadaki ekmek. Masadaki ekmek.
Ekmek mi?
Aha.
Ha tamam lan peki.
ekmek gelecek.
Nan. Bak ben biliyorum başka bir şeye gerek var mı?
Tamam, Ha?
Yok ya. Nanmış. Nan mı?
Çorba var mı? Değişik.
Bildiğimiz nan.
Şu ekmekten siz orada uğraştırıyorsunuz.
<laughs> Biz ekmek ekmek diyoruz.
Egze. Aa, dört tane olur mu?
Dört tane çeşit yaptır bize. Ortaya karışık.
Tamam oldu ya ortaya.
Да, это hemen Эме, может, лепешка есть?
Başka başka salata olur mu?
Вот Ну ладно, да. Анан хорошо, анан
Dört tane yeter ya.
Yeter yeter.
Abartmayalım. Sabah kahvaltıda biz bir sürü aldık yiyemedik.
Не, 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 не. Ортого дейт.
Bu arada etraf çok güzel.
Şey, böyle üç çeşit etli yemek olsun ama daha bir bir ve iki çeşit salat alsa.
Ha, onu beğenmedi ama şey İsmail Bey aldı, beğenmedi. Ben de şey aldım. Yumurta var içinde.
Üç çeşit etli yemek yapalım.
Bir tane hamur işi var.
Burası çok güzel bir yer.
Tamam yeterli.
Akşamları müzik de var.
Ve şey,
Çok iyi.
salat, salata istiyor musun sen etin yanında?
Bilmem siz bilirsiniz. Salata. Olur salata söyleyelim. Salata söyleyelim mi? Tanju abi.
Fark etmez, siparişleri veriyoruz. Birazdan yemeğimiz gelecek. Şimdi çayımız geldi.
Aa, çok ilginç.
Ben ay içerken çek ama.
Çayımız böyle ufak ufak kaselerde içeceğiz.
Ben size doldurayım.
Acaba çay demlendi mi?
Demli mi bir baksana. Aa, betaymış.
Şey ya, sallama çay.
Hı. Geçen dün ay, sabah bize şey verdiler.
Green bir şeydi.
Evet, top.
İnşallah sıcaktır.
Tamam. Şey yap. Herkes Ha, çayımızın kaşıkları onlar böyle.
<laughs> Evet. Çözdük.
Rengi değişik ama.
Daha tam tutmadı içinde.
Çözdük çayımızın kaşığı. Ben şeker almadığım için. Abi işte ben düşünmedim. Şeker alan başka biri var mı?
Yok. Bir tadına bakın bakalım.
Galiba bir tek ben varım.
Şimdi birileri tadına bakıyor. Nasıl?
Bildiğimiz çay.
Bildiğimiz çay.
Evet.
Bir özelliği yok.
Sallama çay. Yok.
Sadece
Demleme olsaydı çok iyi olacaktı ama olsun.
Sadece çay.
Bu da çok güzel. Birçok.
içtiğimiz kase değişik. Bardak değil.
Bir tek ben miyim şekerli içen ya?
Ay ama şey ya, çay çay. Her artık şeye döndük.
Tamam.
E, geziden sonra sizlerin vak çok vaktinizdir, e, vaktinizler sınırlı olmadığından e, <clears throat> e, söyleyeyim. E, sonra e, vi- video izleme olduğunda e, söyleyeyim. Tamam.
Tamam. Videoda.
Evet.
Hı hı. Başlayabilir miyiz?
Başla. Evet evet başla.
Tabii tabii siz başlayın.
Yoksa tek tek herkesi toparlamak zor olacak.
Ee, iyi günler <laughs> baylar ve bayanlar. Ee, benim adım Nuradov. Ben sizlerin bugün rehberiniz olacağım. <clears throat> Ee, sonra burada e, Kırgız ayılı,
Kırgız neyi?
Kır, Kırgız köyü, e, Ayıl köy.
Ha, köyü.
E, burada bizim e, yönetici, yöneticilerin e, sergisi var.
Ayıl.
E, burada <clears throat> bizim tarih, tarihimizdeki e, hepsi e, <clears throat> çoğunlukta e, liderleri, e, yöneticileri burada bakabilirsiniz.
Liderlerimiz.
Burada Barsbek, tarih, tarihteki Kırgız ismi, birinci Kırgız ismi o e, <clears throat> olmuştu. Barsbek.
Barsbek. Bunlar Cengiz Han'a benziyor ya.
Cengiz Aytmatov. Sonra e, Muhammed Kırgız, Orman Khan, onlar hepsi Kırgız e, soy ağaç, ağaçındaki e, kuşakları e, çoğunlukla toplayıp e, bir devlet e, yapmak e, üzerinde böyle e, çalışmıştı.
Parkta Kırgız tarihini anlatan liderlerin, Kırgız tarihine yön veren liderlerin resimleri var. Yanlarında da açıklamalar. Ulatan. Böyle gidiyor.
Evet, Kurman, Kurman Candatka e,
Çok şey, uzun bir destan.
Okey.
Manas Destanı.
Okey. Bir dakika.
Ey, добул басты кагышып, өлгөндөн калган бусурман чогулушуп алышып, канды катка салышып, калк эсебин алышып, баары турду эсептеп, элүү башы, он башы, жүз башы менен миң башы, баары турду эсептеп, кошунум келген жолдошуң, кан атасы кан кошой, каттат кан каттаткан ал болуп, эштектерден жамгырчы, эсептеген бул болуп, ордо шайы көк жөкөр, орчун коко маргалан, эки санча кол эле, эки канча кол элең,
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Bu Manasçıların hepsi böyle Manas söylüyorlardı doğuştan.
Evet. Evet, çok güzel.
Böyle Manasçılar böyle anla, anlatırdı.
Anladım. Böyle bir müzikle e, destanı anlat.
Hepsi e, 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 Manas epiği çoğunlukla beş yüz bin satır, satır. beş yüz bin satır onu Sağıkbay Karalayev anlatıyordu böyle.
Ay bir daha söylesin, etrafında dans edelim.
Zaten size oyunlar oynat e, öğretecekler şeyde,
Evet.
Manas epiği üç tane
çadır kampında. Herkese tek tek oyun öğreteceğiz.
üç tane duruyor. Manas, Semetey, Seytek.
Kırgız oyunları.
Manas kendisi, sonra onun çocuğu, sonra torunu, torunu Seytek.
Ve onu onun torunu. Hepsi Manas. Hepsi Manas.
Bir Manas, Manas'ın oğlu.
En büyük Manasçı hangisi?
En büyük Manasçı <clears throat> Sağınbay Orozbakov bile <clears throat> Sağıkbay Karalayev.
Arada da var. Evet.
Onlar beş yüz bin satırın anlatırdı Manas'ın.
Evet. İkisi. Anlatıldı. Hepsi, be, be, hepsi mi yani o zaman?
O, o, onlar ezberlememiş de böyle so, o, ya onlara geliyor geliyor böyle, sonra anlatıyorlar.
En büyük Manasçı bu. Bunlar da diğer Manasçılar.
Böyle oturuyor oturuyorlar, sonra e, trans transa transa giriyorlar böyle. E, <clears throat> Sağınbay Orozbakov e, e, <clears throat> e, ve Sağıkbay Karalayev.
Evet, anladım.
Diğer Manasçılar.
E, e, büyük manasçı. beş yüz bin satırını söyle, anlatırdı böyle. E, <clears throat> bu.
O sayede.
Ha, bu.
Hı? O hiç ezberlemişti satır ama ezberlememiş böyle.
Ezberlememiş. Kendiliğinden Ezberlemiyorlar bunlar.
O, onlar oturuyorlardı, transa giriyorlar böyle, onlara geliyor böyle bir şey.
Transa giriyorlar. Yani vahiy söyleyemez.
Ya, yaratıcıdan diye
Bunlar hep Manasçılar.
Destan değil ama değişik değişik versiyonları var. Mesela Said Karalay söylüyor ama olaylar
to, to, toplamış. Ee, sonra ay e, e, ay çıktığı zaman sonra öbür tarafa e,
ay çıktığı zaman
Yansıması mı?
atmış, atmış e, taşları.
Hı.
Sonra e, <clears throat> yeni şeyler gelsin diye böyle yeni şeylerle e, yeni новый начинаем.
Yeni oluşumlar olsun diye mi?
ne yeni yeni başlangıç olsun.
Yeni oluşumlar.
Yeni başlangıç olsun diye böyle e, onlar da e, ne zaman e,
Hı.
Ay çıkacağını.
ay çıkacağını, ne zaman böyle ay to, ay ay doğacağını e, böyle izle, izlemişler.
Ay dolacağını, dolunay olacağını. Ezber biliyorlar, araştırıp. Takvim gibi.